Değerli kardeşlerim, bu resme çok yakından ve dikkatli bakın. Dün bu resim Konya'da çekilmiş. Gerçek. Peki kim bunlar? Hani şu kafelerde, barlarda gezip tebliğ yapanlar var ya, tebliğciler. Tebliğ cemaatinin yabancı üyeleri. IŞİD'e, Nusra'ya, El-Kaide'ye, Selefi ve tekfirilere benziyor. Yani teröristlere benziyor bunların hepsi. Peki bunlar niye geliyorlar Türkiye'ye? Bunlar duymuşlar ki Türkiye'de siyasal İslamcı hükümet var. Kimseye bir şey yapmıyor, şeriat, meriat deyip yürüyorsunuz. O zaman biz de gidip orada yuvalanalım, oradan eleman devşirelim diye geliyorlar. Bunlar uluslararası bir terör şebekesi. Maske takmışlar yüzlerine, İslam'ı kullanıyorlar, güya dini tebliğ ediyorlar. Yahu böyle bir şey olabilir mi? Sen İslam dinini Müslümanlara mı tebliğ ediyorsun Türkiye'de? Sen gerçekten amacın tebliğ ise sen niye gidip onu Hristiyanlara, Budistlere, Teoistlere, Şintoistlere veya işte başka dini gruplara tebliğ etmiyorsun da gelip Müslümana Müslümanlığı tebliğ ediyorsun? Kim inanır buna? Sen buradan eleman devşirmek istiyorsun. Topladığın elemanları hem burada kargaşalık çıkarmak için hem de IŞİD'e, Nusra'ya, diğer terör gruplarına eleman vermek için yapıyorsun sen bunu. Sen bir terör grubusun. Tebliğ cemaati terörist bir cemaattir. Kesinlikle bütün faaliyetlerinin Türkiye'de durdurulması lazım. Bu hem anayasamıza hem yasalarımıza karşı bir şeydir. Yani siz hangi adla böyle bir şey kafelere, barlara gidiyorsunuz, sokak sokak geziyorsunuz da siz tebliğde bulunuyorsunuz? Bu ülkenin diyaneti yok mu? Bu ülkenin imam hatipleri yok mu? Bu ülkenin insanları yok mu? Bu ülkenin aklı yok mu? Siz kimsiniz de gelip bu ülkede Müslümana salyangoz satıyorsunuz? Siz kimsiniz? Değerli kardeşlerim, açık söyleyeyim. Bunlar uluslararası terör şebekesidir. Bunların mutlaka faaliyetlerinin durdurulması lazım. Bir kere tebliğ cemaatinin terörist bir örgüt olarak ilan edilmesi lazım bizim yasalarımızda ve üyelerinin de terörist olarak ilan edilmesi, dışarıdan gelenlerin kesinlikle bunların deport edilmesi, gönderilmesi, buradaki mal varlıklarına el konulması ve bütün faaliyetlerinin durdurulması lazım. Bakınız, İstanbul'da bazı camiler bunların eline geçti. Yayılıyorlar, sürekli yayılıyorlar. Ve göreceksiniz, eğer biz bunun önlemini almazsak bunlar Müslümanlığı da kullanarak Türkiye'deki en büyük cemaat olacaklar. Ve sonra ne yapacaklar? O maskelerini çıkaracaklar. Bir bakacaksınız ki sokakta bunlar şeriatı ilan etmiş, ellerinde silah ve herkesi tehdit ediyorlar. Türkiye bununla karşılaşmak istemiyorsa bu tedbiri almalı.